Hayatım neyin var?
Hiç yok bir şey.
Nasıl yok bir şey? Gece geldiğinde de hiç iyi görünmüyordun. Barda falan kavga mı çıktı? Bir şey mi oldu?
Yok bir şey dedim ya Nursema. Gelme üstüme. Keyfim yok yani. İlla bir şey mi olması gerekiyor?
Yok tabii. Keyfin yoksa belki konuşuruz diye düşündüm ben.
Konuşulacak bir şey yok.
Tamam. Ben bugün bir AVM'ye gideyim diyorum. Hat malzemesi alacağım bir de. Fırça, boya falan eksik. Oradan çıkınca da bir galeriye uğrayayım diyorum. Olur mu?
Nursema, benden izin almak zorunda değilsin. Tamam mı? Ya da şuraya gideceğim, bunu yapacağım diye söylemene de gerek yok. Ben de yapamam bunu. Hem bekleme benden. O yüzden sen istediğin yere gidebilirsin, istediğin şeyi yapabilirsin, tamam mı?
Tamam. Aa, madem öyle diyorsun.
Hayır, olması gereken de bu zaten. Biz şimdi evlendik diye her dakikamızı birbirimize mi bildireceğiz?
Yüzüğün nerede?
Bilmem.
Nasıl bilmem. Takmadın mı?
Hayır, takmıştım da dün sahnede düşürdüm herhalde.
Ha. Arayalım barı. Bulmuşlardır belki.
Yok be canım. O kalabalıkta gören cebine indirmiştir onu. Hayatta bulamayız.
Senin için önemi yok anladığım kadarıyla.
Hayır, önemi yok değil de. Neticede de bir yüzük yani. Bir sembol Nursema. Nursema biz seninle gönülden bağlıyız. Zaten sence de bu yüzük işi biraz demode değil miydi?
Demode mi?
Değil mi?
Sen bozuldun bana değil mi?
Bozuldum evet.
Aşkım. Bir tanem. Ben zaten sen istiyorsun diye takıyordum o yüzüğü. Kimse takmıyor ki. Al bak takanları da gördük.
Benim için önemli ama.
Tamam. O zaman yarın gidiyorum hemen yenisini yaptırıyorum.
Sen yüzüğünü takana kadar ben de takmayacağım.
Tamam. Sorun değil. Ben de bunu söylemeye çalışıyorum Nursema. Çok takılmamamız lazım yani böyle şeylere. Bizim aşkımız bir yüzükten çok daha değerli.